Ben adım Sadık Belkıs, 1955 Ağrı doğumluyum. Emekli polis memuruyum. 2004 yılında ilk kez muhtar oldum. Dördüncü dönemdir muhtarım. Sancaktepe Ağrılar Dernek Başkanlığı yapıyorum. Sancaktepe Muhtarlar Dernek Başkanlığı yapıyorum. Sancaktepe Genç Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Fatih Mahallesi Muhtarlığı yapıyorum. Bazı çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalarımızın ana sebebi benim şahsım için insan mutluluğu, insanlara yardımcı olmaktır. Sancaktepe'de 19 mahallemiz var. Mahalle muhtarı arkadaşlarımızla beraber zaman zaman ihtiyaçlarımız oluyor, taleplerimiz oluyor. Tabii ki bu ihtiyaç talepler genelde belediyelerden karşılanmaktadır. Her ne kadar biz mülki amir olarak kaymakamlığa bağlı, İçişleri Bakanlığı'na dolayısıyla bağlı isek de biz her türlü hizmeti belediyelerden alıyoruz. Bu konuda biz de Sancaktepe Belediyesi'nden ve İBB'den genelde taleplerimizi dile getirip hizmet alıyoruz. Benim mahalleyi soracak olursak, benim mahallenin 32 bine yakın nüfusu var. Mahallede 5 cami var, 8 tane okul var. Tabii ilk zamanlar bunlar birer ikişer ya vardı ya yoktu. Şimdi var ama yeterli değildir. Pandemi nedeniyle mahallemizde de hatırı sayılır hasta var. Yani üçte birini aşmıştır. Yarı yarı diyebilirim. Bu hastalara günlük bizim telefonla veya ev ziyaretlerimiz söz konusu. Tabii kendi sağlığımızı da ön planda tutmamız gerektiği için genelde telefonla günlük yaklaşık ortalama ben 50 evi arıyorum telefonla. 5-10 eve gidiyorum. Bir ihtiyaçları oluyor. Her ihtiyacı da yukarıya iletmek mümkün olmuyor. Örneğin bir ekmek, bir yoğurt, bir süt. Tabii Sancaktepe Kaymakamlığımızın vefa grubu var. Denetim grupları var. Biz de o denetim grubunda yer alıyoruz. Filyasyon denetim grubu adında. Kaymakamlığımız devletin verdiği imkanlarla yeterince hizmet veriyor. Tabii ama onların da bazı şartları var. Örneğin bir vatandaşın sosyal güvencesinin olması, evinde belli bir rakam paranın aylık girişinin olması o vatandaşa yardım yapılmasını engelliyor.
Şu ellerindeki yasaya göre dolayısıyla hareket ediyorlar. Sokakta vatandaş, örneğin ben muhtarım, beni çevirebiliyor. Ya muhtarım sen şu kişiyi görmüyor musun? Bunun durumu kötü, işte perişan, buna niye yardım etmiyorsunuz? Ben o kişinin mal varlığını sıraladığımda da bu sefer vatandaş özür diliyor. Bu tür sıkıntılar da var. Ama genelde devletin, belediye ve kaymakamlığın elinden geldiğince hizmet verdiklerine inanan insanlardanım. Çünkü birebir yaşıyorum. Bir an önce bu hastalığı ülkemizden, dünya dolayısıyla dünyadan def olmasını istiyoruz bu hastalığın. Bundan sonra da bir an önce vatandaş bizim örneğin kendi mahallemle ilgili okul, mülkiyet sorunu, benzeri problemlerin bir an önce çözülmesini istiyorum. Eğer bu hastalık biterse, bittikten sonra da ne bileyim vatandaşların rahatı ve huzuru için ne gerekiyorsa daha seri bir şekilde yapılmasını isterim.